Bir dakika. Hocam bir dakika. Kapı kişisi durdu. Aa,
7 Eylül 2021 kesirlerde sıralama konusunu işliyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar, şimdi bu konuda dikkat etmemiz gereken iki özellik vardır. İki önemli özellik. Birincisi, paydaları eşit olduğunda payı küçük olan, yani payı en küçük olan en küçüktür. Sonra paydaları eşit olduğunda payı en büyük olan ise en büyüktür arkadaşlar.
Yes be!
Payı ne kadar büyük olursa gençler, payı ne kadar büyük olursa o kadar kesrimiz büyük olur.
Bora kapa kameranı.
Buna da lütfen dikkat edelim. Bunun haricinde gençler yapmanız gereken bir şey daha var.
Anlıyor.
Bir de payların eşit olduğu durum var. Paylar eşit olduğunda dikkat etmeniz gereken paydanın en küçük olmasıdır. Eğer payda en küçükse bizim kesrimiz en büyük değere sahiptir. Yani payları eşit olduğunda paydası en küçük olan en büyüktür arkadaşlar. Payları eşit olduğunda paydası en büyük olan ise en küçük kesirdir. Bakın dikkat edin. Mesela kesrin biri 3 eşit parçaya bölünmüş. Alttaki şekillerden bahsediyorum. Kesrin diğeri ise 14 eşit parçaya bölünmüş.
Bora kayıt alınıyor.
Evet. Üçüncü ise arkadaşlar, üçüncü kesrimizde ise 24 eşit parçaya bölünmüş. Ama hepsinin sadece iki parçaları alınmış. Yani 2 bölü 3 büyüktür 2 bölü 14'ten, 2 bölü 14 ise büyüktür 2 bölü 24'ten. Üstteki şekle geliyoruz arkadaşlar. Paydaları eşit olduğunda,
Hocam ya annem ayrımcılık yapıyor.
bakın arkadaşlar ne oluyor? Payı en küçük olan kesir en küçük kesir oluyor. Çünkü bir parçası alınmış. Diğerinde ise dikkat edin iki parçası alınıyor. Ötekinde ise üç parçası alınıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki biz paydaları eşit olduğunda payı en küçük olan kesri en küçük olarak düşünüyoruz. Evet, ekran görüntüsünü de grubumuza atarız arkadaşlar. Ondan sonra Kahoot'a devam ederiz. Evet, bununla ilgili bir Kahoot yapacağız. O yüzden
Hocam zor mu olacak? Zor mu olacak?
Talha zor muydu?
Hocam sesim kapalıymış. Hayır, zor değildi.
Zor değildi.
Hocam Talha girmiş hile.
Tamam. Talha zor değildi. Ya, denk kesirlerle ilgili soru yaptık değil mi? Aynısı mı çıkar?
Evet.
Birkaç tanesi farklı mı çıkar bilemiyorum.
Hocam ama Talha...
Şimdi arkadaşlar şu iki soruyu da çözdükten sonra bitirelim.
Bora bir şey diyeceğim.
Evet. Bunun cevabı nedir?
O kaosu aklımda tutacak kadar...
İlk söyleyen kim? İlk söyleyene puan vereceğim.
Ha efendim hocam?
Cevap nedir?
Ne?
Chat'ten de yazabilirsiniz.
Bora lütfen abi.
Chatten bekliyorum. İlk cevap nedir? Cevabı ilk kimler yazacak?
Hocam
Öyle mi acaba?
Hocam ilk ben söyledim. İlk ben söyledim hocam.
Arkadaşlar yanıltma da olabilir.
Hocam ilk ben söyledim. Bana ne?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Cevabımız
Ben insan gibi ama chat'e yazdım.
Aa, ne oldu lan?
Hayır.
Ne oldu?
Ceyhan'dı.
Ben dedim size.
Arkadaşlar 13 bölü 5 hepsinin paydası eşit olduğuna göre 13 bölü 5 nedir? 11'den büyüktür. 11 neyden büyüktür? 7'den. 7 de 5'ten büyüktür. Arkadaşlar o kadar anlattım. Nasıl bilmiyorsunuz? Hadi ikinci soruyu kim önce çözecek?
Hocam bir şey diyeceğim. O soruyu ben bildim bu arada. C dedim ben chatten.
Tamam aferin ama A dediği için Ömer ben ona hitaben dedim değil mi? Evet. Buna dikkat edelim bakalım. Çete yazdıklarınıza bakıyorum arkadaşlar. Çete yazın.
Hocam toplamı kaç dakika? Ha.
Evet.
Bunların toplamı. Hı.
Hocam D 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
Çete yazın.
Bora dede derken
D D D D D D.
Çete yazdın mı?
Hocam ama bana ne? İstediğiniz gibi söyleyin dediniz. D
ne yapayım?
D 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 D.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Hocam 1 milyon mesaj attım.
Ya Bora yapma. Bora yapma.
Ana Talha'ya atıyormuşum.
Evet. Bu arada pini de yazdım.
Yapma ya.
Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz.
Hocam bir dakika.
Denizli.
Hocam ama siz geçiyorsunuz hemen bir dakika.
Denizli.
Hocam ama ilk ben dedim.
Hadi ama.
Hocam ben Bora'dan sonra attım.
Hocam ama ya.
Bora bir ben.
Evet tıklayayım mı? Ömer açabilir miyim cevabı?
Hocam neyse size onlar puanı açın.
Yo yo sen bekliyorum seni hadi. Evet, Ömer bana cevabı sesli olarak söyleyebilirsin.
Ya.
Ömer'den cevap alınca başlayacağız.
Hocam ben hem sesli söyledim hem chat'i çökerttim. Talha'nın chat'i.
Evet arkadaşlar.
Tam 30 olunca bıraktın ha.
<laughs> Ya o zaman bir tane daha atayım.
Lan.
<laughs>
Hocam ben Kahoot'a girdim.
Hocam açın.
İlk ben mi girdim?
Evet.
Yeah.
Girdin lan.
Bora bu arada birlik beraber bitirdik.
Nasıl yani?
Evet, ben diğer soruyu ben aldım.
He.
Bu soruyu sen aldın.
Evet arkadaşlar.
Beraber.
Ömer cevabın nedir?
Kahoot'un pinini birisi söyleyebilir mi? Biraz beklesin.
Hocam.
Söyleyeyim hemen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Açılsın.
Tamam. Açılınca söyle.
Kahoot uygulamasını açıyorum. Ha söyle.
86 69
Evet, Ömer de söyledi.
Evet.
Aferin Ömer.
238.
Cevabımız Denizli'ydi. Evet, bir soru daha arkadaşlar. Bu arada son sorumuz.
Ne? Ha, bir dakika hocam.
Dur şimdi bu soruyu Talha'dan çalmam lazım.
Ay o ses ne lan öyle?
Hocam A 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
Aa, hocam bir dakika ya.
İsim alalım, isim.
Benim Kahoot bug'a girdi. Pardon.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Evet, Ömer nedir Ömer?
A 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
Hocam bir dakika bak. Ama hocam Bora, abi hocam ama ben göremiyorum ki Bora chat'i çökertiyor.
Heh, tamam.
Dur bir dakika.
Ha,
A
Evet, şimdi yazabilirsiniz yeniden.
Bora yine doğru yaptı.
Aa hocam.
A
Evet, bakalım. Evet, cevabımız Adana.
Ben daha diyorum.
7, 8, 9 olmazdı.
A.
Aferin arkadaşlar, konuyu öğrenmişsiniz. Şimdi Kahoot'a başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet hocam, 100 milyon kere A yani.
Ekranı kapatıyorum. Perşembe günkü dersimizde görüşelim. Evet.
Ne hocam Kahoot?
Kahoot yapacağız.
He tamam.
Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, bir
Hocam pin.
Hocam Bora 1, ben 2, Ömer 0.
dakika hocam. Hocam benim bir şey oldu chat'e.
Hocam pin.
Ha, pardon, Bora 2, ben 1, Ömer 0.
Evet.
Nin nin nin.
Aga be.
Evet
Ömer abi sen.
Beni beni sen gay, ben gay.
arkadaşlar.
Kamerama. Hocam Kahoot'u da kaydeder misiniz?
Hocam kayıtı bitirebilirsiniz bu arada. Kahoot'a geçiyorum.
Hocam Kahoot'u da kaydedin. Kahoot'u da.
Kaydı nasıl bitireceğim? Buradan bakayım.